Arkadaşlar selamlar. Hepiniz Kriptokolik kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlere beş adet e, yatırım sitesinden bahsedeceğim arkadaşlar. E, mining yapan sistem bunlar. Gerçekten ödemelerini yapıyorlar. Aralarında eski olanlar da var. Yeni olanlar da var arkadaşlar. Birazdan onlara geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Telegram duyuru, duyuru kanalımıza da üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce tanıtacağım sistem VİXES sistemi arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz, Mises sistemi bir tarz olduğu için ona benziyor arkadaşlar. Bu iki ay oldu arkadaşlar. Bakıyoruz, bakın altmış günden beri şu an çalışıyor. Ödemelerini gayet düzenli bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Ee, bunu tanıtmıştım biliyorsunuz. İki tane videosu var şeyimde de, kanalımda. Oradan da bakıp e, inceleyebilirsiniz. Şu an benim burada iki yüz seksen beş M H hızım var. Dogecoin madenciliği yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu an. Arkadaşlar bu ödemelerini yapıyor. Bakın buradan size kısaca gösteriyorum. Para çekme bölümüne geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın en son e, ayın on birinde bin beş yüz on dört Dogecoin aldım arkadaşlar. Ve geriye doğru gidiyor bakın arkadaşlar. Gayet güzel ödemelerini yani on beş yirmi dakika içerisinde yapıyor duruma göre. Bazen yani iki saat veya üç saat duruma göre o şekilde ödemelerini aldım bunda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar burada madencilik kısmı, bunları biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için de hangi madencilikte, hangi coin'de, e, madencilik yapmak istiyorsanız o coin'i seçmeniz lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bitcoin var, Bitcoin Cash var. Yani iki yüz, S H iki yüz elli altı bölümünde. Ben Secret madenciliğinde şu an kazım yapıyorum şu an. Dogecoin madenciliği yapıyorum. Burada mesela bu hızımla bunlardan bir tanesini de yapabilirim. İstersem dördünü birden yarım yarım yapabilirim. Hepsine dağıtabilirim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buraya çekiyorsunuz. Sıfırdan yüze getiriyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar ben buraya yatırım yaptım. O yüzden benim iki yüz seksen beş M H hızım var. üç dolarda kendi, üç dolar değerinde de kendisi hız veriyor. Bilginiz olsun. Ee, onunla birlikte, e, hızınız satın alırsanız yani ufak bir miktar yatırım yapın arkadaşlar. Bu tarz sistemler yatırımsız vermiyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar diğer sistemde bunu zaten biliyorsunuzdur. DUALMİNE sistemi. Bu da iki seneden beri şu an, e, devam eden gayet güzel. İçinde kendi kripto para birimi de olan bir tane kripto para birimi var. Onda kazım yapabilirsiniz. Ama ben şu an ilk bana verdiği hediye yüz M H G S hızım var. Onunla şu an Bitcoin madenciliği var. Onu şu an yapıyorum burada.
Ve diğeri de benim Dogecoin e, maden, madenciliği yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. otuz sekiz nokta kırk altı M H gücüm var şu an burada. Şu an doksan yedi mesela şu an kazım yapıyor. Buradan ödemelerini aldım. Ben buraya ne yatırdım arkadaşlar? Bakın görüyorsunuz. üç bin sekiz yüz yedi nokta elli dört Dogecoin yatırmışım. Ee, en sonda ne zaman? dördüncü ayın onunda bin yüz elli altı Dogecoin ödeme aldım arkadaşlar. Gönderdi. Arkadaşlar burada da birçok şey var. Kripto para var. Bilginiz olsun. Bunlardan istediğinize hangisini istiyorsanız buradan kazımını yapabilirsiniz. Bu da sağlam bir şirket. Ödemelerini yapıyor. Burada bakın panelde e, ödemeler kısmı bayağı bir burayı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cüzdan adreslerini arkadaşlar hepsine bu gibi sistemlere cüzdan adresinizi kesinlikle yazın. Hepsini ekleyin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar diğer sistemde MİNİNGCENTER arkadaşlar. Bu da güzel bir sistem. Buna da ben çok az bir şey bir yatırım yaptım. Yani toplamda ne kadar yatırım yaptım arkadaşlar buna? bin yedi yüz altmış üç Dogecoin ve artı iki yüz altmış bir Dogecoin yatırım yaptım. Buradan da geçen arkadaşlar ne zaman? dördüncü ayın on birinde bin altı Dogecoin ödeme aldım arkadaşlar burada. Bilginiz olsun. Ödemesini yaptı. dört veya beş saat sonra ödemeli ödemem geldi arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bir hediye veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun burada da size. Ben verdiği hediye ile bir tanesinde Bitcoin madenciliği yapıyorum. Diğer script'te de kendi Dogecoin madenciliğimi yapıyorum şu an. Orada benim yetmiş dokuz maaş hızım var. Ee, seksen yedi coin, seksen yedi Dogecoin şu an birikti. Onu da biriktiği zaman çekeceğim. E T H arkadaşlar burada da hediye verdi bana. Yani bir M H bir hediyesi var. Orada da Ethereum Classic arkadaşlar. Burada tavsiyem Ethereum Classic kazmanızdır. Bunu burada kazabilirsiniz. Şu an ben bunu kazıyorum mesela. Şu an benim burada birikiyor. Arkadaşlar birçok coin var. Monero var, Loki var, Electroneum var. Yani bayağı bir çeşidi var. Bilginiz olsun. İstediğiniz coin'i yapabilirsiniz. Burada bakın hepsi görüyorsunuz burada. Girin siteye, inceleyin arkadaşlar. Ben Dogecoin madenciliği yapıyorum burada da. Burada da hediyeleri falan var. Saat başı ve günlük burada yirmi dört saatte bir arkadaşlar. Hediye alabilirsiniz burada girip. Hediye veriyor.
Ya bunlarda Dualmine hediye yok. VİXES'te yok. Dual Mining'de yok. Mining Center'da var arkadaşlar. yirmi dört saatte bir hediye veriyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar diğeri de Crypto-MİNİNG sistemi. Ben de buna arkadaşlar üye oldum. Yeni bir sistem bu. Bir hafta falan oldu. sıfır nokta yüz elli sekiz Litecoin yatırdım arkadaşlar. Deneme maksatlı. Şu an bakın benim şu an birikiyor burada. sıfır nokta sıfır yetmiş altı oluyor arkadaşlar. Burada da Litecoin madenciliği yapıyorum arkadaşlar. Mesela şu an geçmişe gideyim kısa bir. Şu an bakın yaptığı şeyler burada yazıyor arkadaşlar. Bunda ödemesini aldım. Bu anlık gönderdi arkadaşlar. Bir dakika içerisinde benim ödemem geldi. Mesela şu an ben sıfır nokta sıfır iki yüz yirmi altı Litecoin çekmişim. Ayın on üçünde arkadaşlar. Hesabıma direkt geldi. Arkadaşlar bunlar da yaptığı kazımlar anlık, e, yazıyor burada. Bilginiz olsun. Yatırdığım meblağı da size göstereyim burada. yedinci sayfaya geçiyorum. Bakın arkadaşlar satın alma diyor. sıfır nokta yüz elli sekiz Litecoin diyor. Hız almışım diyor. Bunu da tabi işledim. Arkadaşlar dediğim gibi burası da böyle. Burada da arkadaşlar, e, buranın mailinizi onaylamanız lazım burada. Bilginiz olsun. Bize bir kod geliyor bu sistemde. Bir tane kod var arkadaşlar. O kod çekim yaptıktan sonra veya cüzdanınızı kaydettikten sonra size bir tane mail gelecek. O maile bir tane kod gelecek. O maili ana sayfadaki, e, ayarlar bölümündeki yere yapıştırmanız lazım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu an bakın benim kazımım oluyor. İşte günde şu an kazım değerleri yüksek arkadaşlar. Yani şimdi alırsanız faydası var. Bilginiz olsun. Alımım yazıyor. Son para çekmem yazıyor. Saat başında verdiği bana Litecoin yazıyor. Günde verdiği Litecoin yazıyor. Çekim miktarı da düşük arkadaşlar. Ben yarın bir daha çekim yaparım buradan arkadaşlar. Arkadaşlar bu sistemde böyleydi. Ve beşinci tanıtacağım sistem PARODEX Capital sistemi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da iki seneden beri ödemelerini yapan bir sistem. Bilginiz olsun. İçinde yenilikleri de oldu. Ee, coinler yoktu. Onlar da geldi. Litecoin, Dogecoin, Dogecoin geldi. Eskiden B T C vardı, U S D vardı. Diğerleri de geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bunda da ödül var. Burada rulo var. Ruloyu çeviriyorsunuz. Her saat başı size ödülleri var. Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sıfır nokta sıfır yirmi beş B T C'ye kadar da kazanabilirsiniz diyor. Arkadaşlar ben buraya yatırım yapmadım ama yatırım yapan arkadaşlarım var. Ödemelerini alıyor arkadaşlar. Buraya da yarın bir gün ödeme yapacağım. Bilginiz olsun. Hız satın alacağım. Çünkü sağlam bir şirket bu da. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi bütçesine göre, kendi elindeki, yani ödeme şeyine göre ödeme yapsın.
Az az da olsa yapın yani. Bu, bu gibi sistemler ödeme ve yapmadan, e, buraya yatırım yapmadan hiçbir şekilde size ödeme yapmaz arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Ee, arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.